İki takıma da başarılar diliyoruz. İzzet savunmaya doğru döndü. Kısa düştü biraz top. Orada İlhan araya girecekti ama ardından müdahale. Tuna topu dışarı yolluyor, taç. Şimdi kullanacak. Muhammed yaptı ortasını içeriye doğru. Bir dokunuş, gol pozisyonu ve gol, topu ağlara gidiyor. Yardımcı hakem ortaya doğru gidiyor ve karşılaşmada bir sıfır öne geçiyor Balıkesirspor. Kari Kari golü kaydeden oyuncu. Çok erken, henüz dördüncü dakika. Balıkesirspor Kari Kari'nin kaydettiği golle bir sıfır öne geçiyor değerli seyirciler. Caner. Aykut. Aykut. Lalavele şimdi Karikari. Karikari ceza sahasında. Karikari geriye doğru bıraktı. Aykut. Aykut ortaya çevirdi. Muhammed gol pozisyonu. Muhammed müthiş mücadele. İkinci vuruş ve gol. Muhammed atıyor, dakika kırk dört. iki sıfır oluyor skor. kırk dördüncü dakikada Muhammed'in kaydettiği gol. iki sıfır öne geçiyor bu golle Balıkesirspor değerli seyirciler. Ahmet. Ahmet kontrolü iyi. Ahmet ortasını da yaptı. Vuruş kaleciden dönüyor. Gol pozisyonu ve top ağlara gidiyor. Gol. Ali Zorlu kaydediyor değerli seyirciler. Dakika elli. Ali Zorlu'nun kaydettiği gol. Adanaspor farkı bire indiriyor. ellinci dakika. Bunun meyvesini de aldı. Ama şimdi bir derin pas. Offside bayrağı havaya kalkmadı. Üçüncü gole gidiyor Balıkesir. Karikari'nin vuruşu ve gol. Dakika elli üç. Balıkesirspor üç bir öne geçiyor değerli seyirciler. Orta sahada bir top kaybı, çabuk atak ve Balıkesirspor üçüncü golü buluyor. Lalabele ile Karikari'nin yaşadığı gol sevinci ekranlara yansıyor. Ergin. İlhan'ın tedavisi tamamlandı ve sahaya döndü değerli seyirciler. Bir ara pası. Ahmet topla buluştu. Son çizgiye indi. Ahmet ortaya çeviriyor. Penaltı. Penaltı kullanacak Adanaspor maçta seksen beşinci dakika. seksen altıncı dakikanın son saniyeleri yaklaşıyor. İşaret geldi. Thiago. Thiago vuruşu ve top ağlara gidiyor. Thiago'nun kaydettiği gol. Dakika seksen altı.
Karşılaşmanın hakemi de geldi. Bu arada Tuna Karikari'nin üzerine gitti. Yapmaması lazım çünkü sarı kart var zaten. Tuna'ya sarı kart, kırmızı kart demek. Karşılaşmanın hakemi de onu da çıkardı. Karikari'yi de oyun dışına attı değerli seyirciler. İki oyuncu da oyun dışında kalıyor. Karikari'nin de çünkü daha önceden sarı kartı vardı. Top ceza sahası dışına geldiği anda karşılaşmanın hakemi Ali Palabıyık son düdüğü çalıyor ve maçın skorunu ilan ediyor. Adanaspor iki, Balıkesirspor üç.